It is what it is lafı tasavvufi bir söylem mi yoksa olgun insandan beklenen durum mu? Tasavvufçuların masum gözüken birçok lafı tasavvufun alt metnini bilirseniz masum değil. Bir ben var benden içeri. Yani diyorsun ki evet ben sırf böyle değilim. İçimde açığa vuramadığım birçok özelliğim var. İçine kapanık bir insan olduğum için gösteremiyorum özelliklerimi. Böyle anlıyorsunuz değil mi? Nah böyle. Adam diyor ki ben Allah'ım. <laughs> Bir ben var benden içeri. Bu et, kemik, madde, yanıltıcı, illüzyon. Aslında ben bu etten kemikten ayrı bir tanrıyım. Başka bir cevherim var diyor. Tasavvufçuların söylediği böyle kulağa güzel gelen lafların bile alt metninde şirk vardır arkadaşlar. Cennet dediğin biraz şarap, biraz huri, isteyene ver onları, bana seni gerek seni. Vahdet-i vücuttan bahsediyor, hülülden bahsediyor. Yani mantıklı laflar değil. Ayrıca niçin Allah'ın nimetini hor görüyorsun ki? Sen insansın, nimetle mutlu olursun. Allah'la bir olmak senin neyine? Bana senin rızan gerekli, takdirin gerekli manasında söylenseydi doğru bir laf olurdu. Aşağı yukarı nimeti küçümsemesi dışında ama Mevlana Şems'e mi diyor bunu? Yok. Ya Mevlana aslında bayağı Kur'an talebesi bir adam derken Şems diye bir Moğol ajanı geliyor. Şemseddin adı. Mevlana'yı resetliyor, tamam mı? Mevlana'nın kafaya reset atıyor. Bayağı Mevlana'yı spiritüalist yapıyor, tasavvufçu yapıyor. Ve Mevlana'da şiire yatkınlığı varmış. Mevlana 38 yaşında Şems ile tanışıyor. O zamana kadar tek bir mısra şiir yazmışlığı yok. Şiire de yatkınlığı varmış. Derken yazdığı Mesnevi'nin Allah katından indiğini söylüyor. Çünkü Allah kesiliyor Mevlana. Yani Allah kesiliyor derken benliğinden arınıyor. Şems'le olan muhabbetleri sonucu anlıyor o ulvi gerçeği, hesaplı ulvi gerçeği. Kitabımda böyle bir bölüm yok çünkü işin siyasi kısmına hiç girmedim. Fakat Mevlana, Nasreddin Hoca olarak bildiğimiz Ahi Evreni, Ahilik Teşkilatı'nın kurucusu olan Nasreddin Hoca'yı suikast ile öldürten zamanının FETÖ'sü bir adam. Mevlana Türklerden nefret eder. Bir Moğol işbirlikçisidir. Moğollar yakıp yıkmıştır Anadolu'yu ve bir tek Mevlevilere dokunmamışlardır. Moğollar bir tek Mevlevilere dokunmamışlardır.
Zamanının FETÖ'sü gibi bir adam Mevlana. Belki de bundan 10 yıl sonra Tayyip unutulup gidilecek ve Fethullah büyük bir alim olarak anılacak, biliyor musunuz? Mevlana da öyle olmuş. Mevlana'nın Mesnevi 6 cilttir. Birinci cildini Şems ile beraber yazar. Geri kalan 5 cildi kendisi yazar. 6 cilt Mesnevi yazmasının sebebi Moğollara bir din icat etmesidir. Moğollar çünkü din bakımından geri, paganlar ve Moğollara daha biraz daha sofistike bir paganlık olan vahdet-i vücudu iteliyor Mevlana. Yani Mevlana'yı 6 cilt Mesnevi, Divan-ı Kebir, Fihi Mafih yazdıracak kadar, Fihi Mafih gerçi konuşmalarından derlenmiştir, oturup yazmamıştır. Bu kadar şey yazdıracak kadar gaza getiren şey, ben Moğollara yeni bir din uyduracağım. Bu motivasyonu Mevlana'nın. Fehmi İlkay bu hocayı, bu durumu çok iyi anlatır. Kanalına Mikail, Fehmi burada mı, geldi mi? Mikail Bayram'ı kanalına çıkarmıştır defalarca. Mikail Bayram bu konuları çok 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 iyi bilir ve anlatır. Mevlana dediğin adam Cengiz Han'ın katliamlarını Allah'ın emri yaptığını söylüyor. Tabi tabi tabi. Cengiz Han'ı bir över Mevlana, bir över. Mevlana der ki, Türkler havladı mı köpeklerin havlaması bile susar. Mevlana'nın gözünde Türkler sadece yıkıcı, vahşi, barbar bir ırktır. Moğolları ise üstün ırk olarak görür. Moğollar darmadağın etmiştir Türkleri, daha üstünler. Timur, Emir Timur der ki hatıratında, beni bu dünyada şu Mevlevilerin dümbelekle, sema ile, dans ile ibadet etmeleri kadar rahatsız eden hiçbir şey yok. Nefret eder Mevlana'dan da Mevlevilerden de. Tabii Timur yaşarken Mevlana çoktan ölmüş. Timur Anadolu'ya geldiğinde, Konya'ya geldiğinde Mevlana'nın türbesini yıkmak istiyor. Fakat ya hadi Timur geldi, Mevlana'nın mezarıyla kafayı bozdu falan demesinler diye, laf çıkmasın diye vazgeçiyor bu fikrinden. Öyle nefret eder Emir Timur Mevlana'dan ve Mevlevilerden.
Mevlana, ben kitabımda göstereyim. Dünyanın en iyi kitabıdır bu. Burada Mevlana'nın siyasi boyutuna girmedim. Sadece İslam ile çelişen şirk inançlarını bir bir anlattım Mevlana'nın. Fakat işin bir de siyasi boyutu vardır ki Mevlana açık bir şekilde Moğolların adamıdır. Bu tarihi delillerle sabittir. Mevlana Türkiye'nin en büyük balonlarından birisidir arkadaşlar. En büyük balonlarından birisidir. Ve Mevlana kadar hem gelenekçi hem seküler tayfa tarafından sevilen bir başka örnek bulamazsınız. Bu çok zor bir şeydir. Başarması çok zor bir şeydir. Yani Jay-Z ile Beyoncé oğullarının adını Rumi koyuyorsa artık ve peygamberden, Muhammed'den Avrupalılar bu kadar nefret ederken Mevlana'ya aşıklarsa bazı şeyleri sorgulayın. Batılılar durumun farkında. Bizim Türkler kendilerini kandırıyor. Mevlana ve tasavvuf konusunda. Sünniler en çok seven. Zamanında ben biliyorsunuz ehli sünnet değilim. Sadece Müslümanım abi. Zamanında Mevlana'ya, tasavvufa, Hallaç gibilere en çok karşı çıkanlar ehli sünnet. Bana Selefi, Vahhabi uşağı diyorlar ya tasavvufa karşıyım diye. Orijinal ehli sünnet müthiş karşı çıkmıştır tasavvufa. Siz şirk koşuyorsunuz diye. Ama zamanla üstünlüğü tasavvuf ele geçirmiştir ve kim üstünse onun borusu öter. Hakikatin borusu ötmez. Tasavvuf ve Mevlana Mevlevicilikten ibaret değil arkadaşlar. Mevleviler bir avuç adam ama Mevlana'nın etki alanı çok daha geniştir. Tasavvufun etki alanı çok daha geniştir. Tarikatlar, şeyhler, müritler, görüyorsunuz dervişler, bunlar aynı ekolden çıkmadır. Yani sırf olay Mevleviler değil. Her tarikatın kafayı taktığı bir tane şeyhi vardır. İsmail Ağa İmam Rabbani'ye tapar. Kimisi Geylani'ye tapar. Kimisi hepsine tapar. Kimisi Arabi'ye tapar. Kimisi Mevlana'ya. Hepsi aynı ekoldür. Hepsi aynı ekoldür. Tasavvufa akımlar en çok Türkiye'de mi yaygın? Bunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Araplar arasında bizdeki kadar yaygın olduğunu zannetmiyorum ama. Türkiye'de bayağı tutmuş. Türkiye'de bayağı tutmuş. Osmanlı'da var bir kere abicim. Bektaşilik falan. Osmanlı'da çok yaygın.
Dediğim gibi ben bunları kitaplarımda anlatmadım. Ben itikadi kısımlarına girdim. Balkanlarda da mı yaygın? Doğrudur. Ama işin siyasi kısmı da var ki onu da Mikail Bayram'dan, işin esas pirinden dinleyin. Atatürk'ün anne tarafı da Mevlevi. Bilmiyordum bunu, olabilir ama Romer söylediği için inanamadım. Olabilir arkadaşlar. Oktay Sinanoğlu dediğimiz adam müthiş milliyetçi, anti-emperyalist bir adamdı. Türk Einstein, Oktay Sinanoğlu. O da tasavvufu severdi. Mevlana'yı severdi. Ama ne olduğu hakkında bir bilgisi olduğunu zannetmiyorum. Kültürel olarak bizim topraklardan çıkmış. Hani milli, bunları savunalım babında söylüyorum. İnsanlar bilmeden savunuyor tasavvufu, Mevlana'yı falan. Ama işte Mevlana'yı, tasavvufu savunmak tarikatları savunmaktır. Tarikat bir tasavvuf icadıdır. Şamanizme benzerliğinden dolayı mı tutmuştur Türklerde, bunu bilemem. Bilemem. Payı olabilir. Payı olabilir. Fehmi, sence öyle bir şey olabilir mi? Yani şamanizm de bir paganlık türü. Onlarda da var her şeyle bir olmak. Hani mantar falan atıp her şeyle bir olduklarını söylüyorlar ya. Şamanizme benzediği için Türkler tasavvufu bu kadar benimsemiş olabilirler mi? Aynen öyle diyorsun. Evet. Doğru. Kim, Clarice Hanım mı yazmıştı? Güzel mantık yürütmüşsün. Bunu ben düşünmemiştim mesela. Hadis konusu tasavvuf konusundan önemli bence. Doğru, doğru ama bu da önemli. Aklı çalışan herkes İslam ile tasavvufu ayırmayı başarır ama hadisleri İslam'dan ayırmak daha büyük bir sıkıntı. Aklı çalışan onu da becerir de işte. Fehmi'nin kanalında Mikail Bayram ile videoları var. Onları seyredin. Aziz Allah. Yani Mikail Bayram'a Allah daha uzun ömürler versin ama yaşlandı. O adamdan çok daha fazla istifade etmek lazım. Emri hak vuku bulmadan. Allah uzun ömürler versin ama belki ben ondan öleceğim. Ondan önce öleceğim. Hiç belli olmaz tabii de. Yaşlandı artık. Çok daha fazla istifade edilmesi gereken bir hazinedir Mikail Bayram, Profesör Mikail Bayram. İran Cumhurbaşkanı helikopter düşerken Ali'den yardım istemiş, Allah'tan değil. Onlar da Hazreti Ali'ye mi tapıyorlar? Onlarda da tasavvuf var mı? İran'da tasavvuf muhakkak var. Mevlana İranlıdır. Farsça yazar. Türkçe tek bir satır yazmamıştır. İran'da Mesnevi hafızları vardır. 6 ciltlik Mesnevi'yi ezbere bilen birçok kişi vardır İran'da. Yani İran'daki Hazreti Ali inancı biraz Hristiyanlardaki İsa inancı gibi yani. Onlar da İsa'dan, azizlerden yardım diler ya. Bizde yani Şiilerde de öyle bir. Abi ölmeden önce adamın kimden yardım dilediğini nereden biliyorsunuz? Kara kutusu mu bulunmuş? Eğer bilinci yerinde bir şekilde ölmeden önce Ali'den yardım istediyse şirk üzere ölmüştür. Allah yardımcısı olsun. Allah'tan başkasından yardım dilenmez. Medet umulmaz. Peygamber dahi olsa, Muhammed de olsa, İsa da olsa, Musa da olsa, canınızdan çok sevdiğiniz anne babanız da olsa yardım Allah'tandır. Bir tek ondan medet umulur. Ama şimdi doktordan yardım istiyorsun. Aynı şey mi lan geri zekalı? Aynı şey mi? Geri zekalı köpek. Sinir olurum şu cevaplarına ya. Ne var kardeş, gel şuna bir omuz at da taşıyalım derken adamdan da yardım istersin. <laughs> Tövbe yarabbi. Ne ile neyi kıyaslıyorlar ya? Tabii tabii Cübbeli de dedi. Videosu var bunun, seyrettireyim mi? Telife girecek bir videoyu kaydedemeyeceğim ama seyrettireceğim abi. Bunu seyrettireceğim size. Ekran veriyorum arkadaşlar. Ekran geldiyse haber verin, tam ekran yapacağım. Geldi mi size ekran? Sesi geliyor mu peki? Sesi geliyor mu? Allahu Ekber çığlıklarını görüyorsunuz değil mi? Uçaktayken Geylani'den yardım istemiş de öyle kurtulmuş. Onu anlatırken Allahu Ekber çığlıklarını görüyorsunuz değil mi? Kendilerinden geçmiş mürit sürüsü, koyun sürüsü, reaya.
O büyük velilerin himmetiyle kurtulduk elhamdülillah. O büyük velilerin önce kendi boklu götünü kurtarsın canımın içi. Sizin işte İslam bu. İslam bu olunca gel de Müslümanları savun. Ses mi yok? Ay. Ses yoktu he mi? Boş yere telife soktuk. Ya neyse, videoyu gördünüz, aratır bulursunuz. O velilerin himmetiyle uçağım düşüyordu da kurtuldum diyor. Geylani'den yardım istedim, kurtuldum diyor. Arkadaki şey de reaya sürüsü de Allahu Ekber deyip duruyor. Olay bu yani. Boş ver. Şimdi işte bu tasavvuf, tarikat, İsmail Ağa cemaati, Cübbeli Ahmet. Bunların dine verdiği hasar o kadar büyük ki. Bunların hepsi tasavvufi oluşumlardır arkadaşlar. Kadirilik, Halidilik, Nakşibendilik. Türkiye bir tarikatlar cennetidir haşa. Cenneti derken yani mantar gibi türemelerinden kastediyorum. Hadisler ile yarışır zararı İslam'a. Evet, hadisler daha büyük sıkıntı. Katılıyorum Fatih, ama tasavvufun verdiği zarar da yabana atılamaz. Pislik bu insanlar. Pislik. Abdülaziz Bayındır tam anti tasavvuftur. Tam. Tam. Hiç sevmez.